Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere Android telefonlarımızda YouTube, Twitch gibi platformlarda nasıl canlı yayın açabiliriz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, canlı yayın açabilmemiz için gerekli olan uygulama bu uygulama Omlet Arcade programı. Açtığımız zaman bizlerden herhangi bir yayıncı ismi isteyecek. Yani mesela bu arkadaş Göktürk Altra Alper diye bir yayın ismi oluşturmuş. Bu, bu platformda yayın açmış. Yani isterseniz Omlet Arcade platformunda, isterseniz Facebook, isterseniz Twitch, isterseniz YouTube gibi platformlarda veya premium satın alarak kendi kişisel platformunuza atıyorum dlive, e, nimo T V, Nonolive gibi platformda da bu uygulama sayesinde yayın açabiliyorsunuz. Artı bu yayın açmak için hemen kısa bahsedeceğim. Genel yayın ayarlarını gösteremiyorum. Yani çözünürlük, mikrofon ayarları nasıl yapılır gösteremiyorum. Ekran kaydedicisi açmama izin vermiyor. O yüzden sizlere yayını nasıl açabilirsiniz sadece bundan kısa bir şekilde bahsedeyim. Platform, yani uygulamayı açtıktan sonra ortadaki artı butonuna basıyoruz. Canlı yayına başla seçeneğini seçiyoruz ve en başta bize buradan uygulama seçenekleri soruyor. En baştaki gerçek hayatta seçeneği, yani sohbet, muhabbet, vlog, chat gibi şeyler yapacaksanız ee, bunu seçmeniz gerekiyor. Seçenekler olarak hashtag açısından, izlenme açısından önemli. Diğer olarak da ben de mesela edit programlarım çıktı çoğunlukla oyun olmadığı için. D L S var. Onda oynadığım bir oyun olduğu için o çıktı. Sizler burada P U B G Mobile, Minecraft gibi vesaire oyunlarınız varsa zaten onlar çıkacaktır. Eğer çıkmazsa daha fazla uygulama seçeneğinden cihazınızdaki tüm uygulamalara, yani programlara, oyunlara vesaire hepsine erişebiliyorsunuz. Seçiyorsunuz. Sonra genel ayarları yaptıktan sonra atıyorum e, filigranınızı, facecam'inizi falan ayarladıktan sonra ister açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Mikrofon ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Burayı gösteremiyorum. Ekran kaydedicisi açmama izin vermiyor. Yani uygulamayı seçtikten sonra o ayarları yaptıktan sonra yayınınızı açabiliyorsunuz. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.